Alo. Ümraniye'deyim. Provokasyon burada başlayacak.
Nasıl bir şey planlıyorlar peki?
Eylemcileri tarayacaklar ki sokağa çıkmayanlar da intikam için silaha sarılsın.
Tamam.
Dayıya selam söyle. İlk kıvılcımı çaktım. Nevruz ateşini işitçilerle yakacağım.
Dinle. İçinizden birileri istihbarata ötüyor. Onun sesini kesin.
Kim?
Sakin lan. Sakin.
Nefes alamıyorum. Duramıyorum içeride.
Sen şimdi kendine yükleniyorsun ya. İrfan amca bu halini görse çok üzülürdü, yapma.
Babam artık yok. Yok artık. Sayemde.
Kaderi hafife alma Oğuz. Bazı şeyler ne yazık ki bizim elimizde değil. Ne yaparsak yapalım sonucu değiştiremiyoruz.
Sen demiyor muydun bana sevdiklerime zarar veriyorsun diye?
Tamam işte. Sen şu an kendine nasıl haksızlık yapıyorsan bazen ben de sana yapıyorum.
Kendimi iyi hissedeyim diye söylüyorsun değil mi onları?
Benim bu hayatta tanıdığım en cesur, en iyi kalpli insana haksızlık etme diye söylüyorum. Babanın durumu yüzünden kendini suçlama. Bu kendine yapacağın en büyük haksızlık olur.
Keşke bir kere daha görebilseydim onu. Bir kere böyle konuşabilseydim ya. Keşke sesini duysaydım. Gerçekten benim için ne düşündüğünü öğrenmek isterdim.
İrfan amca ölmeden hemen önce kendine geldi.
Ne dedi?
Celal senin torunun. O uzun kızı. Bunca zaman bunu senden sakladığım için beni affet ne olur.
Oğuz'dan saklama onu. Oğuz senin, sen Oğuz'unsun.
Bana vasiyetini söyledi. Dedi ki, sen Oğuz'unsun, Oğuz da senin.
Biz bile birbirimizden umudu kesmiştik. O bizden hiçbir zaman umudunu kesmedi.
Senin öldüğünü zannettiğimiz zaman Çetin beni babandan istedi, biliyor muydun bunu? Beni o kadar çok seviyordu ki içi kan ağlaya ağlaya razı oldu. İnsanın kalbinde biri varsa eğer ikinci bir kişiye yer olmadığını hem kendime hem de ona haksızlık edeceğimi söyledi. Ama evlenmek zorunda olduğumdan onun da haberi yoktu.
Seni mecbur eden şey neydi?
Bu akşam Ceren'i de alıp evden ayrılıyorum.
Cevap vermeyecek misin?
Bazı şeylerin cevabı sözle verilmez. Zamanla yaşayarak öğrenilir.
Daha dün emekli oldum. Benim kurumda ne işin var yine?
Yavuz beni aradı. Sana Think Tank'te ihtiyacı varmış. Yanına göndereceğim seni.